Cumhuriyetimizi tekrar kutluyorum. E, nice yıllara inşallah her sene bugünleri görelim. E, herkesin örnek aldığı bir liderimiz var. Herkesin örnek aldığı bir, gıpta ettiği bir yönetim şeklimiz var. Bize emanet edildi ve sonuna kadar da korumaya kararlıyız.
Kesinlikle Muzaffer Bey. Ben bu anlamda e, birkaç şey söylemek istiyorum. Vaktiniz var mı acaba?
Tabii, tabii var.
Evet, e, Mustafa Kemal Atatürk, canım atamız. Yani hepimizin canı atası, <laughs> öyle diyeyim. E, artık e, kelimelere sığdıramayacağımız kadar çok sevdiğimiz canımız atamız Mustafa Kemal Atatürk, Kurtuluş Savaşı'ndan bu yana e, bir eğitim seferberliği başlatmıştı. E, zaten bunu birçok izleyicimiz biliyordur, herkes biliyor zaten. Ben yine değinmek istiyorum, bunu hatırlatmak istiyorum hepimize, belki kendime de. E, bu eğitim seferberliğinde toplumun e, biraz daha, çünkü savaştan çıkan bir toplum var, e, biraz daha moral bulmaları, biraz daha hızlı toparlanmaları ve e, bundan sonraki süreçlerde zorluklarla, kötülüklerle nasıl e, boğuşabilecekleri veya nasıl baş edebileceklerine dair bilinçlenmeleri için eğitim seferberliğini başlatmıştı. Bu eğitim seferberliği de şöyle olmuştu, e, yurt dışına öğrenci gönderimiyle gerçekleşmişti. E, bu ilk adımlar o dönemlerde atılmıştı. Dolayısıyla e, Atatürk'ün bununla ilgili çok güzel bir sözü var. Ben bunu hiçbir yerde görmemiştim. İlk kez e, dün Bilim Teknik Dergisi'nin arşivi var bende. kırk beş yıllık bir arşiv var. Orada gördüm. E, o sözlerden bir tanesi de sizleri bir kıvılcım olarak gönderiyorum. Alevler olarak geri döneceksiniz.
Harika.
Atatürk. Yani bu söz o kadar çok büyüledi ki beni.
Çok güzel.
Yani e, o kadar motive edici bir söz ki, yani nasıl diyeyim, motivasyon <laughs> alası mı denir?
Çok güzel.
Hani e, böyle bir şey yok gerçekten. Yani ben sizi bir kıvılcım olarak gönderiyorum. Siz e, alevler olarak geri döneceksiniz.
Evet, çok güzel.
Çok derin anlamlar barındıran bir söz bence. E, bu beni çok duygulandırmıştı. O yüzden e, Mustafa Kemal Atatürk yapması gerekeni yaptı zamanında.
Çok güzel.
E, bu ülke adına bizlere çok güzel şeyler bıraktı.
Çok.
Çok güzel emanetler bıraktı sahip çıkmamız gereken. O yüzden ne kadar zorluklar içerisinde yaşasak da e, bir Mustafa Kemal Atatürk bir daha gelmeyecek. Öncelikle bunu kabul etmemiz gerekiyor. Ona saygı duymamız gerekiyor her şeyden önce. Artık biz kendi üstümüze düşeni yapmamız gerekiyor. Biz onun evlatları olduğumuzu göstermemiz gerekiyor ki artık o da bir huzur içinde e, yerinde uyusun. Gerçekten ben bunu söylemek istiyordum.
Çok teşekkürler.
Çünkü bazı şeyler çok zoruma gidiyor. Sürekli evet hepimiz seviyoruz Atatürk'ümüzü. O bizim hepimizin Atatürk'ü.
Yok.
Ama e, Biraz da bazı şeyleri biz yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Hepimiz üstümüze düşeni yaparsak zaten her şey kendiliğinden e, gelecektir. Vatanımıza sahip çıkarsak, e, milletimize, birbirimize sahip çıkarsak, şiddet olaylarını uygulamazsak, e, birbirimizle savaşmazsak e, bu çözülecektir diye düşünüyorum. E, bununla birlikte aynı zamanda e, İstanbul Üniversitesi'ni biliyorsunuz Muzaffer Bey. E, eskiden Osmanlı döneminde Darül, e, Darülfünun olarak anılıyordu.
Darülfünun.
Aynen. E, bunu şekillendirerek İstanbul Üniversitesi'ne dönüştürdü Mustafa Kemal Atatürk ve buraya da e, Batılı bilim adamlarını getirterek burada eğitim vermelerini sağlamıştı.
Evet, evet. Cumhuriyet adamları.
Böyle bir şey de var. E, ve bu süreçte aynı zamanda bu süreç ve bundan önceki süreçte üçüncü Selim döneminden sonra başlamıştı. E, ve hala işte devam ediyor e, böyle köklü çalışmalar.
Evet.
E, ve ilerleyen zamanlarda da benim bunlarla ilgili araştırmalarım da devam ediyor. Çünkü Osmanlı Devleti döneminde, e, şimdi ekranlarda biz Osmanlı'yı biraz farklı izliyoruz ama e, sanatla ilgili, diplomasiyle ilgili çok önemli anekdotlar söz konusu. Ben bunlardan da izleyicilerimize bahsetmek istiyorum. Osmanlı'yı bir de bilinmeyen yönleriyle tanıyalım. E, onlarla gurur duymak bence daha iyi. Çünkü bir pasaport şeklinin oluşturulması günü.
Tabii tabii.
E, sınavlar, sınavlara gelince zaten hep size bahsediyordum. İşte şu çıktı, bu çıktı, işte cevap buydu <laughs> falan diye hatırlarsınız.
Evet.
E, bu şekilde. Bununla birlikte e, Cumhuriyetimizin yine <laughs> e, kazandırdığı, şu anda ellinci dakikaya giriyoruz belki ama bunu haftaya mı bırakayım? Ben Cumhuriyet Haftası olduğu için şey yapmak istiyorum.
Yok yok, ya yine yayınlarımız devam edecek. Cumhuriyet Haftası'nda sürekli yayın yapmaya devam edeceğiz biliyorsun. İstersen devam ederiz diğer yayınlarımızda da. Ama çok önemli söylemek istediğin bir konu varsa da söyle tabii.
Bir, bir sonraki haftada değiniriz o zaman. Çünkü biraz esnek bir konu aynı zamanda.
Tamam, uzun, uzun bir konu oldu.
Evet, ben tekrar izleyicilerimizin, tüm milletimizin ve tüm Türkiye'mizin dışında olan ve bizleri izleyen tüm Türk milletimizin de e, Cumhuriyet Bayramı'nın yüzüncü yılını en içten dileklerimle kutluyorum.
Evet.
İnşallah bundan sonra da nice yüzyılları hep beraber coşku içerisinde kutlarız. İnşallah bu e, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız ulusal, e, ulusal olarak, ulusal anlamda ülkemize ve milletimize de e, barışı, huzuru daha güçlü bir şekilde getirir.
Evet, bir Cumhuriyeti biz kurduk, sizler yaşatacaksınız demiş Büyük Atatürk ve ben buradan herkese e, mutlu bir Cumhuriyet Bayramı dönemi diliyorum bu hafta için ve sevdikleriyle güzel bir dönem yaşasınlar inşallah. Kültür sanat programlarımıza devam edeceğiz. Kültür Penceresi T V'den herkese mutlu günler, sanatla dolu günler diliyorum efendim. Hoşça kalın.
Evet, her şey gönlünüzce olsun, her şey istediğiniz gibi olsun. Hoşça kalın.
Bu yol insanlık yolu, Atatürk'ün yoludur. Yurttaşlar.
Cihanda sor, ilkesiyle doludur. Sevgiyle yeryüzüdür.